Tüketim sistemi içerisinde idim ve bu beni rahatsız etti. Uzunca süre kabullenemedim. Hep bu tür bir yaşamı, aslında çocukluğumdaki yaşamı kurgulamıştım kafamda, istiyor idim. Yani sonra onu kurguladım ve geldim. Basit, kendi kendine yeterli, stressiz, şunu ödeyeceğim, bunu ödeyeceğim derdi olmasın. Yani bir şeyler, hayatımız akıp gidiyor. Yani bunu, yani para kazanmak için çalışmamalıyım. Doğa kendi dengesini buluyor. Yani yangın çıkıyor, fareler geliyor. Fareler gelip ilaç atmazsanız baykuşlar geliyor o popülasyona. Fareleri temizliyor. Bunları yaşadık burada.
1,5 yıldır Karaburun'da yerleştim İstanbul'dan. Kaçtım geldim. Buradan da yeni haberim oldu böyle bir yapıdan. Elimden geldiğince geliyorum, yardım ediyorum.
Defa zeytin topluyorum mesela. Ve bunu bizzat kendim yaptığımı görmek çok hoşuma gitti. Çok keyif aldım.